gerekiyor. İlla bir seçme turnuvası mı ya? Hayır. Onu siz görüyorsanız ve kulübe faydalı olmak istiyorsanız hemen bize tavsiye edeceksiniz. Biz onu bir takip alacağız. Ha yoksa beyefendi söylediğine tabii ki ben de katılıyorum. Daha profesyonel bir altyapımız olmalı. Daha Avrupa'ya dokunabilmeliyiz. Ama bunlar da hemen kolay olmuyor ki. Öyle ya bizim biliyorsunuz kulübümüz biz bir yılda kaç tane seçim yaptık, kaç tane başkan değiştik biliyorsunuz değil mi? Yani başka sorunlarımız da var. Ama biz şu anda Avrupa'daki derneklerimizden nasıl faydalanacağız?
Somut bir şey yok. 15-16 yaşında diyorsunuz. Bak burada bir sürü hani kendi şehrinde Türk takımları olan var. Hani ben kendi takımım bağlı kurduğum kulüp var. Yani Bremen Ligi'nin en üst ligde oynuyor. Biz bunu senelerce konuştuk.
Sürekli hepimizin fikirleri olmuştur, kulüple paylaşmışızdır, olmuştur, olmamıştır, devamı gelmiştir, gelmemiştir. Bu yıllarca yaşanılan, bugüne kadar var olan bir şeydir. Şimdi burada sizlere katılmakla beraber biz de buna çözüm için bugün buradayız. Biz bugün bu köy...
Kulüple sorunlarınızı çözeceksiniz. Sizin bizimle bir sorununuz yok.
Hüseyin tamam da abi bana diyorsun ki havalandan indim seni aradım başkan. Dedim ki
Nerede kalacak? Nerede okula gidecek? Yani bu altyapı bir kere bizde yok. Yani bunu kulüp olarak yani somutlaştırmanız lazım. Yani bir konsept olarak ya bunu yapmanız lazım. Yani seneler boyunca bu konuşuldu kulüpte. Seneler boyunca biz hani bir şey yapıp kimi yönlendireceksin? Nereye yönlendireceksin? Yani bir video çekip yani çoğumuz dernek başkanı olarak yani futboldan yani teknik direktör değil şey değil. Yani zamanında bize bir skill defteri verildi. İşte onu okeylet, yolla. Ya bu işler böyle amatörce olmaz başkanım. Yani yapılacaksa kulüp olarak yani somut bir şekilde onun projesini çizersiniz.
sadece kendi grubumdan Fener maçına aşağı yukarı bizim bildiğimiz tribün camiasından 500 kişi geliyorsa bunların 250'si cumartesi öğlene kadar bileti yüklenmeyip bekliyorsa kendi evine giremiyorsa bu olmaz.
Peki senin geleceğinde ben nereden haberim olacak?
Ya bir zahmet olsun yani. Ben liste göndermişim. Listeler var orada.
Tamam işte ona değiniyoruz işte.
Soruyu bana mı?
Değil mi?
Bir arada olmanız çok güzel. Çok ben de inanın ilk söylediklerinde gelmeyi çok istedim ama bugün Türkiye Kulübü'nde bir genel kurul vardı. Onun için gelemedim. Kusuruma bakmayın, hakkınızı helal edin. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Aykut kardeşim oradayken tüm soruların cevabını verir.
Başkanım sorulara girersek <laughs> sorular belli, siz de çok yoğunsunuz, yorgunsunuz. Onun için arkadaşlarımızla biz anlaştık. Konular hepsini başlık altında topluyoruz. Ben sizlere rapor halinde ileteceğim.
İnşallah. Evet, hepinizi ayrı ayrı öpüyorum. Ailelerinize selamlar. Aradığınız için de çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz başkanım.
İnşallah en kısa zamanda bir arada oluruz.
İnşallah başkanım. Saygılar sunuyoruz. İyi akşamlar.
Sağ ol, saygı, sevgi benden olsun.
Bugün Avrupa'da Beşiktaş'ımız için hizmet veren, çalışan derneklerimizin başkanlarıyla bir araya geldik. Bence çok da verimli oldu. Karşılıklı Beşiktaş'ımız için daha katkılarımız daha fazla ne olabilir? Daha çok neler yapabiliriz? Üzerinde konuştuk. Fikir alışverişlerinde bulunduk. Bundan sonra bu tür toplantıları daha sık yapmayı planlıyoruz. Dernek başkanlarımız da buna çok sıcak baktılar. İnşallah daha güçlü bir Beşiktaş Avrupa'da bir aile çatısı altında bir araya gelerek hep devam edeceğiz böyle. Tabii başkanımız yoğun programından dolayı gelemedi ama sağ olsun canlı katılarak bütün başkanlarımıza selamını iletti, mesajını iletti.
Evet.
Çok da güzel oldu. Bir dahaki toplantıya inşallah kendisi de gelir, katılır. Daha güzel olur.
Peki son bir soru. Avrupa'daki dernekler, taraftarlar ve maçlarda bilet sıkıntıları var malum. Bunlarla ilgili bir çalışma yapıyor musunuz?
Onları konuştuk işte az önce. Notlarımızı aldık. Bununla ilgili profesyonel bir düzene çalışmaya geçeceğiz. Kendilerini zaten bilgilendireceğiz bütün dernekleri.